Kültür varlığı kaçakçılığı sadece bir suç değil. Tarihe, kimliğe ve kültüre vurulan bir darbe. Köken ülkeler kaçakçılığın güzergahındakiler ve alıcılar. Artık tüm dünya küresel talana karşı birlik olma çabasında. Ancak kolektif bir işbirliği şart.
Au trafic international.
Bugün kaçakçılıkla ne mutlu ki sadece UNESCO ve benzer uluslararası kuruluşlar aracılığıyla değil, aynı zamanda kökenleri tam olarak belirlenemeyen birçok kültürel varlığın net bir şekilde tanımlanmasına imkan veren prosedürler ya da bir takım yasal mevzuatları yürürlüğe sokan ve bunları uygulayan birçok ülke sayesinde de mücadele ediliyor.
Trafic se rendent compte que celui-là est particulièrement lucratif.
Qu'est-ce qui pose peut-être aussi problème
Son dönemde bu alanda karşılaştığımız en büyük problem ki bunun oldukça büyük bir problem olduğunu düşünüyorum, yasa dışı trafiğin dijitalleşmesi ve pazarın çevrim içi olarak karanlık ağda gittikçe daha fazla yer alıyor olması. Bu, mücadelemizin başarısının önünde çok önemli bir engel oluşturuyor. Elbette bu sorun yasa dışı ticaret hakkında tam bir sayı vermeyi bizim için daha da zorlaştırıyor.
bien évidemment, et c'est maintenant aussi aux communautés des pays.
Günümüz dünyasında teknolojinin de tüm imkanlarından faydalanılıyor. Sanat piyasasının iç ağları takip ediliyor. Sosyal medya hesapları inceleniyor. Gelen ihbarlar değerlendiriliyor.
Dünyanın herhangi bir yerinde yapılacak bir tespit bizim için çok kıymetli. Bu anlamda e, vatandaşlarımızın böyle bir şüpheyle, şüpheli durumla karşılaşması halinde bize durumu iletebilecekleri kanallar ise şunlar. Bakanlığımızın Kaçakçılıkla Mücadele Dairesi'nin e-mail adresi bu kaçakçılık et k t b nokta gov nokta t r. Aynı şekilde Alo yüz yetmiş altı ihbar hattımız var. Telefonla da ihbarlarını iletebilirler. E, pek tabii ki Cumhurbaşkanlığı CİMER iletişim sisteminden gelen ihbarlar da çok yakından takip edilmekte.
Türkiye kültür varlığı kaçakçılarının odağında. Dolayısıyla mücadelesi de çetin. Başta Kültür ve Turizm Bakanlığı olmak üzere güç birliği yapan kurumları ve uluslararası ortaklarıyla attığı adımlar dünyaya örnek.
Kültür varlığı kaçakçılığıyla mücadelede uzman arkeolog polislerce oluşturulmuş bir ekibimiz görev yapmakta. Bu ekip hem kendi alanlarında uzman hem de polisiye bilgileriyle uzmanlaşmış özel bir ekip şeklinde tanımlanabilir. Dolayısıyla bu da özellikle bu alanda yürüttüğümüz soruşturmalarda bize oldukça fayda sağlamakta. Biz yurt dışına kaçırılan her türlü eserimizin peşindeyiz. Yurt dışına kaçıran şahısların da peşindeyiz ve buna yönelik son yıllarda başarılı operasyonlarımız yer almakta.
Ülkemizin iki bin yirmi üç yılındaki toplam mal ve ihracat hacmi altı yüz milyar doları geçen ticaret hacmi düşünüldüğünde ve bu hacmin tamamının gümrüklerden geçeceği göz önünde bulundurulduğunda kaçakçılıkla mücadeledeki temel amacımız yasal ticareti kesintiye uğratmaksızın aslında kaçak, yasa dışı, kayıt dışı ticaretle mücadele etmek. Gümrük muhafaza birimleri yedi gün yirmi dört saat esasına dayalı olarak tüm sınır kapılarımızda neredeyse sekiz bini bulan personel sayısıyla gümrük sahalarında çalışmalarımızı yürütüyoruz. Kültür ve Turizm Bakanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü aracılığıyla Interpol'le de iletişim halindeyiz. Bu kültür varlıklarının tespiti konusunda gümrükte, gümrükten geçeceği ihbarı olan bir kültür varlığına ilişkin mutlaka biz tüm bölge müdürlüklerimizi bu konuya ilişkin bilgilendiriyoruz. Bu bizim kültürel mirasımız ve bu satın alınabilecek bir şey değil. Dolayısıyla ülkemize kavuşan kendi eserlerimiz, kendi yaşadığımız coğrafyanın eserleri olması dolayısıyla çok mutluluk verici.